Merhabalar tekrar sevgili seyircilerim, merhabalar. Kamerayı tekrar düzeltmeye çalışayım. Ee, bugün sizlerle yepyeni bir konudan bahsedeceğim. İş yaşamında bayanlar, kızlar, kadınlar, ee, yani on sekiz elli beş altmış yaş arası ee, bayanlar ee, ülkemizde ne durumdalar? Ekonomik açıdan kendilerini güçlü hissediyorlar mı? Herhangi bir baskı görüyorlar mı? Onlara e, bir mobbing uygulanıyor mu? Bu konuda benim görüşlerim biraz farklı. Yani e, özel sektörde yaklaşık on beş yıldan fazla çalışmış birisi olarak kadınlarla erkekler arasında çok bariz bir farklılık olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hatta bayanların e, pek çok e, sektörde erkeklerden çok daha avantajlı olduklarını, çok daha az yorulduklarını, erkeklerden çok daha fazla maaş aldıklarını bizzat gözlemledim, şahit oldum. Yani nasıl erkek, yani şöyle e, izah edeyim. Yani mesela bir e, işe giren erkek öncelikle e, kas gücüne dayalı olarak kullanılır E, girmiş olduğu sektörde. Yani ne iş yaparsa yapsın. Yani ister e, amelelik yapsın, ister kuryelik yapsın, ister muhasebecilik yapsın. Bak, muhasebeci deyip geçmeyin. Muhasebe departmanında çalışan insanların da zaman zaman ağır iş yaptıkları biliniyor. Mesela efendim arşiv bölümüne gidersin, kolileri kaldır, indir. Bunları bayan yapmaz. Zaten istese de yapamaz. Ya da ne bileyim bir market sektörünü ele alalım. Ee, o zincir marketleri hepiniz biliyorsunuzdur. Bu zincir marketlerde de örneğin kamyonun geldiğini farz edelim. Ee, yük kamyonu, mal kamyonu her iki üç günde bir gelir. Ee, ve paletler dolusu mal indirilir mağazanın önüne. O paletler de korkunç bir fiziki güç gerektirir. E bayan da işte ben bayanım, ben yapamam e, gibisinden e, triplere girer. E, belki haklıdır ama görüyorum yani fiziken erkeklere taş çıkartacak bayanların da hani bayanlıklarını kullandıklarını e, ve ben yapamam, ben tutamam, e, ben edemem dediklerini biliyorum. Bir de çalışma saati konusunda bayanlar erkeklerden çok daha kırılgan. Örneğin esnek çalışma saatlerine uyum sağlayabilir misiniz? E, yazılı başvuru formlarında hem erkek hem kadın e, evet cevabını verseler de işe girdikten sonra kadınlar daha çabuk yan çiziyor. Yani mesela atıyorum e, mesai bitmiyor. Bir türlü bitmiyor. on beş saat oldu hala bitmiyor. Erkek e, uzun süre gidebilir. E, yani mesela altı ay, bir sene, iki sene, ömür boyu. Yani mesela bir erkeğe ömür boyu günde on beş saat çalıştırabilirsiniz. E, yani her erkeği demeyeyim, yani genelleme yapmayayım ama e, yani gözü açılmamış bir erkekten bahsedeyim. Yani efendim çok fazla dış dünyaya gözünü açmamış, e, kendisine verilenle yetinmeyi öğrenmiş, patronunu gözünde e, putlaştırmış, kutsallaştırmış. Çünkü benim ekmeğimi o veriyor e, felsefesine sahip erkekleri e, bir ömür boyu e, harcanabilir bir güç olarak görüyorlar. E, fakat bayanlara bunu yapamıyorsunuz. Bayanlar bu konuda biraz daha akıllı e, diyeyim. Yani şöyle mesela bayan sekiz saat çalışmak ister. Yani esnek çalışma saatlerine uyum sağlamaya çalışsalar bile bu uzun sürmez. Yani mesela atıyorum on saat çalıştırırsınız bir bayanı. Hadi on bir saat. Bir hafta sonra e, ufak ufak kendisine iş bakmaya başlar. Eğer iş bulamazsa birkaç ay sürdürür bu geleneği, çalışma geleneğini. Bulduğu an terk edecektir muhtemelen. E, sigorta konusunda da bayanlar bence daha sabırsız. Daha doğrusu özlük haklarını bilen diyeyim. Erkeklere sigortasız bir şekilde altı ay, bir sene, iki sene, on sene çalıştırabilirsiniz ama bir kadını ya da bir kızı e, bir haftadan fazla tutamazsınız. Hemen kontrol eder bilgisayardan ama benim sigortam yatırılmamış, harekete geçmemiş. Bir aydan fazla, bir hafta fazla iyimser olur. Bir aydan fazla kontrol edemezsiniz o bayanı. Bir de tabii işin hormonal boyutu var. Yani bayanlar erkeklerin kendilerini arzuladıklarını bildikleri için e, ve genelde ülkemizde hmm, insan kaynakları personeli ya da ne bileyim işe alımlarda e, işe alan kişinin erkek olması hasebiyle e, ve erkekler ister istemez gayri ihtiyari fiziki özelliklere de baktıkları için e, ve kendisini alımlı göstermesini kadınlar bildikleri için bulunmaz Hint kumaşına dönüşüyorlar. Özellikle özel sektörde. Yani mesela e, kendi şefinin ya da müdürünün aklını alabilir. Hatta patronunun aklını başından alabilir bir bayan. E, ve istediğini yaptırabilir. Örneğin maaş harici prim alabilir. Efendime söyleyeyim kendisine özel araba tahsis ettirebilir. Yani burada yanlış anlaşılmasın. Hani hmm, namus dışı bir durum söz konusu olmaksızın yani biz e, kadınlara zaafı olan bir toplum olarak e, onlara pozitif hakları fazlasıyla veriyoruz. Kadınlara pozitif ayrımcılık yapılmasına karşı değilim. E, lakin Bu pozitif ayrımcılığın, hakların e, ucu kaçabiliyor, sınırı, e, haddi aşılabiliyor. Maaş konusunda da ben erkeklerin kadınlardan fazla maaş aldıklarını düşünmüyorum. E, tecrübelerime, yaşam tecrübelerime, iş yaşamındaki tecrübelerime dayanarak kadınların erkeklerden kat kat fazla aldığı biliniyor artık günümüzde. Yani pek çok sektörde. Kadınların erkeklerden çok daha hızlı yükseldikleri biliniyor. Çünkü biliyorsunuz yani özel sektörde kıdem sökmez. Yani siz isterseniz bir işte on yıl çalışın. Eğer bir yıllık bir bayan bir anda sizin üstünüze çıkıyorsa buna şaşırmayın. Bunun sebebi dediğim gibi hormonal. Yani bir bayan gerçekten kendisini sevdirmişse o şirkette bir erkekten çok daha fazla göz bebeği haline geliyor ve patronlar ya da şefler ya da müdürler diyeyim o kişinin çıkmaması için, işi bırakmaması, istifa etmemesi için her türlü e, imkanı seferber ediyorlar. Kadınlar da bunun bilincinde oldukları için e, sonuna kadar bu durumdan faydalanıyorlar. Ta ki ne zamana kadar? E, güzelliklerini kaybedinceye kadar diyeyim. E, yani mesela bir kadın en kendisine en muhteşem bakan, sağlığına çok dikkat eden bir kadın bile kırk yaşından sonra bir düşüşe geçiyor sevgili seyircilerim. Tabi burada kadınların yine rakibi erkekler değil. Başka kadınlar. Yani mesela siz görsel özelliklerin ön plana çıktığı özellikle öyle bir sektörde kırk yaşına gelmişseniz ve yirmi yaşında yeni bir bayan işe girmişse siz onlara rekabet edemezsiniz. Etmeye çalışsanız da artık edemezsiniz. Ve o bayan sizi yavaş yavaş sistem dışına itmeye başlar. Erkekler arasında ben bu konuda daha yoğun bir dayanışma gördüm. Sosyal hayatta değil, iş hayatında. Yani iş hayatındaki erkekler de birbirlerinin ayağını kaydırmaya e, meyilli olabiliyor zaman zaman ama sanki ben e, erkek dayanışmasını daha yoğun gördüm iş hayatında. Bunun tek istisnası e, eğitim seviyesi. Yani mesela atıyorum üniversite mezunu, dört yıllık üniversite mezunu bir erkek işe girdiği zaman ortaokul terk olan bir erkek tarafından mobbinge uğrayabilir. E, bu gayet normaldir çünkü biliyorsunuz yani kim daha az eğitimliyse daha çok eğitimli olanı e, kıskanmaya başlar. E, yani bu adamın benden nesi fazla? Bu adam kim ki? E, benden daha mı akıllı? Benden daha mı kültürlü? E, eğer öyleyse ben de onu ezerek durumu eşitlemeye çalışayım şeklinde komplekslere kapılabilen erkekler de çok fazla gördüm. Kadınlar arasında da bu tip durumlar söz konusu. Tabii onlarda şu fark var. Güzellik e, mücadelesi de veriyorlar kadınlar birbirlerine. Yani ben e, çok seksi giyinen bir kadının erkekler tarafından değil, e, kadınlar tarafından göz tacizine uğradığını çok görüyorum. Yani bir ortama güzel bir bayan girdiği zaman bütün kadınlar ona adeta e, yiyecek gibi bakıyorlar. Yani gö- görsel tacizde bulunuyorlar desek yeridir. E, o anda düşüncelerini ben tabii okuyamıyorum bir erkek olarak. Yani o kadının kıyafeti neden bende yok diye düşünüyor olabilirler. Tabii e, bunları anlamak için kadın olmak lazım. E, fakat eğitimsel e, mücadele kadınlarda erkeklere nazaran biraz daha az gibi. Yani kadınlar efendim yok sen lise mezunusun, ben yüksek lisans bitirdim gibisinden pek bir mücadeleye girmiyorlar ama e, onlarda daha çok görsel e, mücadele söz konusu. Yani işte bu kadın benden daha güzel, yarın mutlaka ben daha güzel görünmeliyim. Ya da efendim o bin liralık bir elbise giymiş, ben iki bin liralık giymeliyim. Ya da ne bileyim işte o e, işletme müdürünün gözüne girmiş, ben nasıl bir taktik uygulamalıyım da girmeliyim gibisinden e, arayışlara girebiliyorlar. Bunun haricinde söylenecek çok fazla şey var aslında ama e, aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Hmm, Artık günümüzde e, erkeklerin yapıp da kadınların yapamayacağı bir sektör kalmadı. Yakında kuryelik ya da inşaatçılık da yaparlarsa şaşmam. E, kadınlar e, benim şahsi kanaatime göre bundan otuz kırk yıl sonra e, şirket müdürlüğü pozisyonunda erkeklerle durumu dengeleyeceklerdir. Yani şimdi biliyorsunuz, yani bir şirkette müdür denildiği zaman akla muhtemelen erkek gelir. Yani de deseler ki yarın bir yarın bu şirketin müdürüyle görüşeceksin. İsim vermeseler ve siz çat kapı odaya girmeden önce kesin içeride bir erkek var diye düşünürsünüz. İşte bu algı yavaş yavaş ortadan kayboldu. Nasıl ki ufak ufak küçük departmanlarda örneğin efendim satın alma, pazarla, planlama ya da muhasebe departmanlarında nasıl ki bayan müdürler, müdireler olabiliyorsa çok yakında efendim şirket müdürleri, işletme müdürleri, genel müdürler, C E O'lar ve hatta şirket sahipleri de bayan olacaktır. Bayanların buna gücü yeter mi? Evet. Ee, akıl olarak yani zeka olarak bayanla erkek arasında bariz bir fark yok. Yani hmm, Bariz bir fark var gibi görünmesinin sebebi e, dünyanın, yani insanoğlunun e, son beş bin altı bin yılı tam manasıyla ataerkil olarak geçirmesiyle alakalı. Yoksa bariz bir fark yok. Yani erkek kadından daha akıllıdır. Erkek kadından daha güçlüdür. Erkek kadından daha e, sağduyuludur gibi bakış açıları artık geçmişte kaldı. Böyle bir şey yok. Bazen bayanların erkeklerden çok daha e, sağlam adımlar attığını hayatta biliyoruz. E, hani günümüzde e, meşhur bir söz vardır. Hani her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Hakikaten olabilir. Yani bu söze ben şapka çıkartırım. Gerçekten bir erkek tek başına e, olduğu zaman psikolojik destek e, bulamıyor. Kadın onun için e, adeta bir e, arabaya ilave edilmiş bir süper motor etkisi yaratıyor. Yani itici güç haline geliyor erkek için. Zaman içerisinde kadın bu rolü terk edip kocası için ya da kardeşi, erkek kardeşi için çalışan değil, bizzat kendisi ve evladı için çalışan kadın e, rolüne daha fazla bürünecek e, ve kariyer basamaklarını e, kendisi tırmanmaya başlayacak. Kadın erkek gibi değildir. Yani e, şu konuda değildir. Kadın tek başına yaşayabilir. Yani bir erkek tek başına yaşadığı zaman onun evi mağaraya döner. Efendim, sakalları uzar. Hatta konuştuğu lisanı dahi unutup e, garip sesler çıkaran bir mağara insanına dönüşür. Kadınlar ise bir erkek olmasa dahi e, hayatını sanki e, normal akışında sürdürebilecek kapasiteye sahip. E, bu bakımdan da kadınlar erkeklerden bir adım avantajlı görünüyor. E, onların en önemli dezavantajlarından biri ise hamilelik ve çocuk sahibi olmak. Yani mesela efendim bayan yirmi beş yaşına gelir, ufak ufak çocuk sahibi olma düşleri kurar ama bu düş onun kariyerinde üç dört yıllık bir sekteye uğrama durumuna yol açabilir. Ee, bunu göze alamayan kadın bunu bu durumu otuz yaşına erteleyebilir, çocuk sahibi olma. Hatta evlenme durumunu otuz otuz beş yaşına kadar erteleyebilir. E şimdi tıp gelişti. Kadınlar otuz sekiz yaşında da, otuz dokuz yaşında da, hatta kırk iki kırk üç yaşında da hamile kalıp çocuk sahibi oluyorlar. Doğru bir bakımla, doğru bir tıbbi yardımla. Bunları e, göz ardı etmeden e, olanca güçleriyle çalışıyorlar. Tabii e, ilerledikleri yol e, düz bir yol değil. E, bunun e, kadınlar da farkında. E, kasisli bir yol. Bu yola, e, bu yola çıkarken e, kendilerini bekleyen tehlikelerden birisi de işkoliklik. Yani çok çalışmayla işkolikliği ayırt etmek lazım. E, erkeklerde de var bu hastalık. Yani e, ve günümüz Türkiye'si işkolik bir insana dönüşmek için çok elverişli bir ortam. Çünkü siz e, günde on üç, on dört, on beş saat çalıştığınız ya da çalıştırıldığınız zaman farkına varmadan işkolik bir bireye evrilebiliyorsunuz. Gerçi dediğim gibi kadınlar çalışma saati konusunda daha hassas olmalarına rağmen kendi istekleriyle fazla çalışma arzusuna kapılabiliyor, hırsına kapılabiliyorlar. E, düzeltiyorum. E, bu da e, çalışma hayatlarının onuncu yılından sonra işkoliklik denen bir psikolojik probleme dönüşebilir ki bu problemden kurtulmak kolay değildir. Hele ki kişi kurtulamazsa bu sorundan çok daha ilerleyen yıllarda iş hayatı sona erdiğinde diyeyim, mesela elli beş altmış yaş gibi iş hayatı sona erdiğinde kişi depresyona girebilir. Hele hele depresyona yatkın bir zihinsel yapısı varsa bunlara dikkat etmek gerekir. İş hayatında kadın olsun erkek olsun kendisini koruyup kollamalı. Boş zamanlarında neler yapacağını bilmeli. Evet efendim, şimdi iş hayatında kadının meselesini kısaca bu şekilde anlattım. Kadınların da erkeklerin de işi kolay değil. Çünkü iş hayatı çetindir, zordur. Fakat er, benim şahsi görüşüm kadınlar e, bir tık daha avantajlı erkeklere nazaran. E, bir kere çalışmak zorunda değiller. E, hadi çalıştıkları zaman da istifa etseler bile e, icabında kendilerine arka çıkacak, e, zaten çalışmak zorunda olmayacakları bir hayat bekliyor kendilerini. Mesela evli kadın. Çalışan bir kocanız varsa çalışmak zorunda değilsiniz. Ama evli erkek, çalışan bir eşiniz varsa sizin çalışmamanız göze batar. Çünkü niye? Türkiye hala ataerkil bir toplum. Yani kadının çalışması biraz daha sanki isteğe bağlı, hobi e, olarak çalışma gibi duruyor. Fakat çalışma mevzunu gerçekten ciddiye alan kadınlarda çalışmak bir tutku ise eğer, kadınların önü erkeklerden çok daha açık. Ben kadınların erkekler tarafından büyük bir baskıya uğradıklarına açıkçası inanmıyorum. Çünkü e, kadınların en önemli silahı olan dişilik Türkiye'de hala çok geçer akçedir. E, yani bir kadın e, çalışma saatleri konusunda çok daha e, Katıdır ve haklı olarak katıdır. İstediği zaman işi bırakabilir. Kendisi bir şey kaybetmez. Kaybedeceği bir şey yok. Çünkü niye? Ee, bir şehrin en işlek caddesinde eleman aranıyor yazılarının yüzde doksan dokuzu aslında bayan eleman arama üzerine kuruludur. Bayanlar da bunun bilincinde. Eleman aranıyor yazan bir, e, üzerinde eleman aranıyor yazan bir dükkana girin. Ben bu işe talibim deyin. yüzde doksan dokuz e, ihtimalle alacağınız cevap biz bayan istiyoruz deyip sizi kibarca geri çevirmek olacaktır. Bayanlar her açıdan e, avantajlıdır. Hatta ben daha da ileri giderek şunu da söyleyeyim. Eğer bir şirket erkek elemana ihtiyaç duyuyorsa ve siz bir bayan olarak başvurmuşsanız sizi bile geri çevirmeyebilirler. O derece bir bayan eleman isteği ve açlığı var ülkemizde. Evet sevgili seyircilerim, bayan personel olmak her açıdan avantaj ülkemizde. Belki gelişmiş ülkelerde bu avantaj daha silikleşmiştir ama ülkemizde bu bariz. Hepinize hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.